Sizi bir yolculuğa davet ediyorum. Ama bu bildiğiniz yolculuklardan değil, evrenin en son anına, zamanın bile anlamını yitirdiği bir yere, insanlığın en büyük korkularıyla yüzleşmeye. Bugün Cixin Liu'nun akıl almaz eseri Ölümün Sonu'nun sırlarını aralıyoruz.
Merhaba, booksiay Dinleme Odası'na hoş geldiniz. Şimdi bu devasa eserin katmanlarını aralarken şunu söylemeliyim, yalnız olmayacağız. Neyse ki elimizde bize yol gösterecek bir pusula var.
O pusulamız İlknur Akpınar Yücedağ'ın BOOKSIAY'da yayımladığı o harika, o ufuk açıcı inceleme. Onun tespitleri bu karmaşık evreni anlamamız için bize adeta bir harita sunuyor. Biz de şimdi o haritayı adım adım takip edeceğiz.
Ve yolculuğumuza kitabın ve tabii ki incelemenin de altını defalarca çizdiği o sarsıcı gerçekle başlayalım. Zaman hakikaten en amansız kuvvetti. Bu cümle, inanın, o sekiz yüz sayfa boyunca bir an bile peşimizi bırakmayacak ana temanın ta kendisi.
Peki böyle sekiz yüz sayfalık bir devi nasıl okuyup sindireceğiz? İşte tam bu noktada İlknur Akpınar Yücedağ'ın incelemesindeki o harika metafor devreye giriyor. Çünkü bu kitabın yapısı aslında bir yanılsamadan ibaret.
Şöyle hayal etmenizi istiyorum. Kitabın ilk sayfası bir ayna, son sayfası da tam karşısında duran bir başka ayna. Ve biz okurlar tam o iki aynanın ortasındayız. Her sayfayı çevirdiğimizde bu iki ayna arasında sonsuz bir yansıma tünelinde bir fraktal döngünün içinde ilerliyoruz. Yani başladığımız yer aslında bitirdiğimiz yerin ta kendisi. İnanılmaz bir kurgu.
İşte bu yapı okuru gerçekten baş döndürücü bir ölçek yolculuğuna çıkarıyor. Evrenin en uzak, en akıl almaz köşelerinden, insan kalbinin en derinliklerine doğru iniyoruz.
Bu yolculukta okur olarak sürekli kılık değiştiriyoruz. İlk başta sanıyorsunuz ki soluksuz bir macera okuyorsunuz, sonra bir bakıyorsunuz olay katmanlı bir hikayeye dönüşmüş. Derken kendinizi dokunaklı bir aşk masalının içinde buluyorsunuz, sonra bu masal bir efsaneye evriliyor. Tam aa meğer hepsi bir efsaneymiş derken Cixin Liu sizi o hayal dünyasından çekip alıyor ve gerçekliğin en sert yüzüyle tokat gibi çarpıştırıyor ve en sonunda zamanın bile anlamını yitirdiği bir geleceğe fırlatıyor.
Yolculuğun ölçeğini bir düşünün. Başlangıçta hadi diyelim bin yıllık bir zaman dilimindeyiz. Ama sona geldiğimizde ne oluyor biliyor musunuz? O zaman çizelgesine tam on sekiz milyon yıl daha ekleniyor. Evet, yanlış duymadınız, on sekiz milyon. Bu insan zihninin sınırlarını gerçekten zorlayan bir şey.
Tabii ki bu kadar büyük, bu kadar derin bir eseri okumak her zaman kolay değil. Kitabın bazı bölümleri okurdan tam bir odaklanma, tam bir entelektüel çaba istiyor.
İlknur Akpınar Yücedağ incelemesinde bu durumu o kadar güzel özetliyor ki, diyor ki kitabın bazı bölümlerini okurken kendimi sanki mühendislik dersi alıyormuş gibi hissettim. Hani öyle ki elinize kağıt kalem alıp notlar tutmanız, hatta bazen durup internetten araştırma yapmanız gerekiyor.
Ama işte bu Cixin Liu'nun okuruna duyduğu o inanılmaz güveni gösteriyor. Yani diyor ki ben sana güveniyorum, bu yoğun bilimsel açıklamaları anlayabilirsin, bu karmaşık olay örgülerini birleştirebilirsin, hafızanın sınırlarını zorlayabilirsin. Evet, yorucu bir zihinsel egzersiz ama sonunda başardığınızda hissettiğiniz o tatmin paha biçilemez.
Şimdi gelelim işin en gizemli, en heyecanlı kısmına. Yazar, bu devasal kurgunun içine evrenin sırlarını çözecek bazı anahtarlar, bir nevi gizli bir harita yerleştirmiş. İncelemenin özellikle altını çizdiği üç masal var. Sakın bunları öylesine ara hikayeler sanmayın. Hayır, bunlar evrenin temel kurallarını, insanlığın kaderini anlatan alegorik şifreler. Adeta koca bir yapbozun en kilit parçaları. Eğer bu masalları doğru okursanız büyük resmi yavaş yavaş görmeye başlıyorsunuz.
Ve işte o kilit sorulardan biri. Kitapta karşımıza çıkan bu gizemli şifre ne anlama geliyor? Bu sadece rastgele bir kelime mi yoksa arkasında çok daha derin bir anlam mı var?
İşte bu noktada İlknur Akpınar Yücedağ bize inanılmaz bir ipucu veriyor. Bu şifreyi çözmenin anahtarı diyor, edebiyatın o büyük ustası Edgar Allan Poe'da saklı. Onun o meşhur girdaba iniş öyküsünü hatırlayın. Dev bir girdaptan kurtuluşun hikayesi. İşte Cixin Liu, modern bilim kurguyu klasik edebiyatın o dehasıyla tam da bu noktada birleştiriyor.
Tabii bu eser sadece kendi içinde bir evren yaratmakla kalmıyor, aynı zamanda bilim kurgu edebiyatındaki devlerin omuzlarında yükseliyor ve geleceğe de şimdiden ilham veriyor.
İncelemenin de işaret ettiği gibi Cixin Liu'yu okurken aklınıza ister istemez bilim kurgunun büyük ustası Arthur C. Clarke geliyor. O kış uykusu teknolojisi, milyonlarca yıla yayılan o devasa zaman atlamaları ve en önemlisi de Clarke'ın çocukluğun sonundaki o unutulmaz uyarısı. Yıldızlar insanlara göre değil. Cixin Liu adeta bu cümlenin üzerine üç kitaplık koskoca bir evren inşa etmiş.
De evet, bu kadar konuştuktan sonra keşke bunu bir de ekranda görebilsek diyorsanız size harika bir haberim var. İncelemede de bu detaya yer verilmiş. Game of Thrones'u bize izleten o ekip, David Benioff ve D B Weiss, bu inanılmaz üçlemeyi Netflix için bir diziye dönüştürüyor. Düşünsenize, bu karmaşık ve baş döndürücü dünyayı ekranda görmek. Kesinlikle nefes kesici bir deneyim olacak.
Şimdi analizimizin sonuna gelirken kitabın ve tabii ki incelemenin bizi bıraktığı o derin, o felsefi öze geri dönelim. Yani tüm bu kozmik savaşlar, teknolojiler, zaman yolculukları, hepsinin sonunda geriye ne kalıyor?
İncelemede vurgulanan bu sarsıcı alıntı belki de her şeyin özeti. Ne kadar uzağa gidersek gidelim, hangi teknolojiyi geliştirirsek geliştirelim, evrenin en temel ve asla değişmeyecek gerçeği bu.
Ve gelin, İlknur Akpınar Yücedağ'ın incelemesinin sonunda sorduğu o can alıcı soruyla bitirelim. Düşünün, milyonlarca yıl sonra tüm bu medeniyetimizden, bu koşturmacadan, bu teknolojiden geriye ne kalabilir ki? Belki de tıpkı ilk atalarımız gibi bir kayanın üzerine kazıdığımız birkaç basit yazıdan, birkaç işaretten başka hiçbir şey. Peki bizim mirasımız ne olacak?
İşte böyle. Peki siz ne düşünüyorsunuz bu destansı yolculuk hakkında? Ölümün sonu evreninde sizi en çok sarsan, en çok düşündüren fikir ne oldu? Lütfen düşüncelerinizi, yorumlarınızı bizimle paylaşın. Ve eğer evrenin başka sırlarını da birlikte aralamak isterseniz kanalımızı takip etmeyi ve bu bölümü beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki derin dalışta görüşmek üzere.